Balat'ın sokaklarında geziyoruz. Şimdi her zamanki açık ihaleye gidiyoruz.
Biri şimdi gelecek oradan yolu indirecek ne çekiyor
Burada korkuyorum zaten, öyle şeyler olur mu? Sen buranın abilerinden değil misin abi? Öyle mi? O zaman kapat. Kannelerinden.
Kardeşleri.
Kardeşlerinden.
Abi bak burayı çek.
Burası efsane bir yer ya zaten. Bir dakika söyle, bir daha tekrarla. Ne?
Konuşanlar falan var ya öyle bak şimdi hepsi şakalar.
İçeride.
Stand up. Stand up çekim.
Burada.
Tabii tabii.
Fes Antik.
Gir içeri sen de katıl.
Ne yapıyorlar ki orada?
Soru
Fes Antik'e geldik arkadaşlar. Her zamanki paylaştığım video. Yerimiz. Uçak bile gelmiş ya.
Var mı çift o? Çift ver baba. Son çağrım saat 850 var mı 900? Bora'ya hayırlı olsun. Ver abi. Oğlum benim kemer kayboldu lan, bari bunu giyeyim ben ya. Dur kemerleri çıkarma, onları en son çıkarız. Sen oradan ver abi, orayı temizleyeyim ben. Abiler şurayı temizlemem lazım. Kusura bakmayın. Buyurun. Dövme bakır muhteşem bir sürahi. Yine emzik ağız gövdeyi görüyorsunuz.
250.
Efendim canım. 450 geldi. Bakıyorum bakırcı oldun. 450 geldi, 450 lira. 500 var mı? 450 lira. Sat. Şahizlerin kasaya atın.
Bayram. Kemer var mı?
Var bir saniye. Ağır bak, ağır bak. İkisi de var.
Aa.
Yani bunu şey
Dostlar masa şamdanları, yer şamdanları komple pirinç, muhteşem bir ağırlık.
Çift mi onlar?
Çift abi. Çift.
250.
Çift. 500 lirayı mı? 450 liraya satarım, satıyorum. 500'ü gördüm, 500 lira tane fiyatı değil, 500 liraya satarım. 500 liraya sat. 550 sat, 600 sat. Tamam, Mustafa Çalışkan. Çanak, pardon.
Bu da aynı bak, ağır.
Aha.
O Mustafa, o da Çalışkan.
Aha. Kufi yazılı. Dolu dolu.
Anladın mı?
Dur, cin çıkarabilecek miyim ona bakayım.
O Alaaddin'in lambasıyla benim Balat'ta anım var. Hani.
Ne diyorsun?
Vallahi müthiş bir anım var.
Bu lamba o lamba işte. Kalktın ne güzel cin çıkarıyorduk bunda. İki ayetel okudun, iki nafınaz. Açılış 300 geldi.
İki aile kavga etmiş.
Herhalde yerde kalmaz.
400 geldi. 400 geldi. 400. 500 geldi. Siz neredesiniz? Bak neler gitti neler gitti. Ah.
500 kimde? 500 buradayım, 500 liraya satarım bu güzelliği. Ağır malzeme kufi yazılı 500 liraya sat. Ayrıl.
100 100 gitsin ya.
Ayrıl.
700, 800.
600 geldi 600, 700 geldi 700 lira, 700 lira üstü var mı? 700 liraya satarım, satıyorum, sat. Tamam, Yavuz'a gitti. Sat. Tamam, hayırlı olsun. 5 soma. Var mı 100?
Çok iyi be.
İki tane tabaka 100 lira, 100 lirası var mı iki tabakama? 100 lira arka taraftayım hacı. 150 var mı? Bestom hayırlı olsun 100 lira. Tabakası var mı? 100 lira. Çektim. Ve 9. geldi. 9 taneden oluşan kandil, tea light'lık, mumluk. Ne istiyorsanız o. Ne isteyelim buraya?
Ha, geldi geldi.
Oğlum delik pırıl tertemiz çalışır. 2. Pop art renk bu Avrupa. Komple buraya 1500 lira var mı? 700 geldi. 800. 800. Var mı 800 üstü?
Aç 900 lira. 100 lira şeyimiz olsun.
Bestom'dan 900 geldi. Açtım be. 900 liraya açtım. 900 lira var mı? 900 liraya bu kadar güzelliği satarım. Satıyorum. Sat.
Çok iyi be.
Tamam, hayırlı olsun. Bestom lambası. Atı kırık göremiyorum. Hepsine birden. İstenen rakam
Ya ne diyeyim abi, aç diyeceğim de yarıda kalmazsa kaldı. Aç bakalım.
Yok yok kalmaz, ben buradayım Bayram. Rahat ol. Var.
Ne var?
300 var.
300. 500.
Öz Levent'im bu arada.
Çift.
Özlevent mi? 550.
550. Dostlar bunlar eski. 550 üzeri var mı?
Yok.
600.
Ya açma Gökmen abi. Hangi
600 liraya açtım. P'ler 50 ve katı 600 liraya satarım. Bu kadar lotu 600 liraya satarım. Satıyorum. Sat. Sat. 650. Sat. Tamam. İsa Kar. Piyano formunda laternalı muhteşem bir güzellik dostlar çalışır durumda. İstediğimiz rakam.
Aç abi, salona güveniyoruz. Aç bakalım ne olacak.
Açılış 100 lira, 200 geldi, 200 lira, 200 lira üstü var mı? 200 liraya satarım. 250 lirası, 300 lirası, 400 lirası yoksa sat. Tamam, 5 toma. 100 lira, 100 lira, 100 geldi, 200 geldi, 200 lira, 200 lira üstü var mı? 200 liraya satarım, satıyorum, sat. 250 geldi, 250, 300 var mı? 300 geldi, 300 lira, 300 lira üstü var mı? 300 liraya sat. Tamam. Vay şahitler bugün var ya, yemin ediyorum malın ciğerlerini söküyorsun ha. Kurma kolu her şeyi içinde. İstenen rakam 100 lira, P'ler 100 100.
1000 lira var.
Gökmen.
Ne istiyoruz efendim?
Gökmen.
Mezat yap bakalım ne olacak.
Allah Allah.
Çalışıyor değil mi?
Yok.
Bugün çalışmıyor.
Bu yurt dışından geldi de daha yaptırmadı.
Bak şu arka ayağının bir tanesinin ona bir tane şey takılacak. Onlar zaten bulunuyor.
Şudur.
Malzeme ne? Tut ya mı?
Malzeme kesin bilmiyorum ama bakmam lazım. Gerçekten bilmiyorum.
Peki. Sen bilmiyorsan tut ya malzeme.
Vallahi bilmiyorum.
Ramazan Bey bir bakar mısınız? Siz eksper.